Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet, bugünkü ders videomuz diskriminant kavramı. Hemen laf uzatmadan konuya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi en genel ikinci dereceden denklemimiz neydi? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemiydi. Peki bu denklemde diskriminant denen bir kavram var. Bu ne demek arkadaşlar? Diskriminant denen kavram bu arada Yunan alfabesinde delta ile gösterilir ve matematikte b kare eksi 4ac şeklinde tanımlanır. Peki bu diskriminant kavramı ne işe yarar? Onu birazdan işleyeceğiz arkadaşlar ama ilk önce A, B, C nasıl bulunuyor? Delta nasıl bulunuyor? İlk önce bunları bir görelim. Sonra ne işe yaradığına bakalım. Bu arada benden size bir uyarı. Bir ikinci dereceden denklemde diskriminant bulabilmek için unutmayın o denklemin mutlaka sıfıra eşit olması gerekir. Eğer ki bir denklem sıfıra eşit değilse mutlaka bir tarafı sıfır yapıp ondan sonra delta bulunmalıdır. Haberiniz olsun. Tamam mı? Uyarıda da verdim. Şimdi arkadaşlar sakın unutmayın. Şuradaki A'nın, B'nin, C'nin yeri hiçbir zaman değişmez. X karenin katsayısı daima A'dır. X'in katsayısı daima B'dir. Sabit terim dediğimiz yani sağında solunda X olmayan terim de daima C'dir. Bunu sakın unutmayın, tamam? Şimdi hemen birkaç tane A, B, C ve delta bulalım. Ardından diskriminantın ne olduğunu görelim. Tekrar söylüyorum. X karenin katsayısı dediğimiz şey A'dır. O zaman bu denklemde A'mız 2. X'in katsayısı dediğimiz şey B'dir. Tabii ki de işareti beraber. Sağında solunda X olmayan, tekrar söylüyorum, sağında solunda X olmayan sabit sayı da C'dir. Haberiniz olsun. Tamam. Peki delta'yı nasıl hesaplayacağız? Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4AC'ydi. O zaman bulduğunuz B, A, C değerlerini burada yerine yazarsanız B'miz eksi 4'tü. Eksi 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı A'mız 2, C'miz 5 geldi. Bunları çarparsak eksi 4'ün karesi 16. Eksi çarptık 8, 40 geldi. 16'dan da 40 çıktı. Cevabımız eksi 24 geldi. Tamam. Geçtim diğer soruya. Evet, birkaç tane daha yazdım arkadaşlar. Burada A, B, C ve delta bulmayı göreceğiz. Tekrar söylüyorum, unutmayalım. X karenin katsayısı A'ydı. X'in katsayısı B'ydi. Sağında solunda X olmayan yani sabit terim de C'ydi. Şimdi X karenin katsayısı eğer ki hiçbir değer yoksa kaçtı arkadaşlar? 1. O zaman A'mız burada 1. Peki hocam B nerede? B'nin olması için X'in olması lazım, doğru mu? Arkadaşlar unutmayın, eğer ki bir denklemde X yoksa bilin ki orada 0 çarpı X vardır ki o yazılmamış. O zaman buradaki B terimimiz 0'dır. Tamam mı? Şimdi A'mız geldi. A'mız 1. Yazalım. A'yı yazdık 1. B'yi yazdık 0. Peki C terimi ne arkadaşlar? C terimi unutmayın sağında solunda X olmayan terim. Yani 5. Delta'nın ben B kare eksi 4AC olduğunu biliyorum.
O zaman bulduğumuz B, A, C değerlerini yerine yazarsak B'miz 0. Bu durumda 0'ın karesi. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz 5. Yerine yazdım. 1 çarpı 5'ten cevabımız eksi 20 geldi. Tamam. Geçtim. Aynı şekilde dikkat edin. X karenin katsayısı mutlaka bana A'yı verecek. Bunların yerleri değişebilir. Yani x'in yeri, x karenin yeri, sabit sayının yeri değişebilir. Siz neyi unutmayacaksınız? X karenin katsayısı daima A. X kare ortada olsa bile daima katsayısı A'ya eşittir. X'in katsayısı B'ye eşittir. Sağında solunda X olmayan sayı da C'dir. Öyleyse A'mız eksi 1, B'miz 2, C'miz de 1 geldi. Peki delta neydi? B kare eksi 4AC. B'miz 2 bulduk. Karesi 4 geldi. Eksi 4 çarpı A'mız eksi 1, C'miz de 1 geldi. Arkadaşlar tabii ki de her yerde matematikte işlem önceliği var. Sakın x'ini çıkartıp ondan sonra işlemle devam etmeyin. İşlem önceliği neydi? Çarpma, bölme, toplamı, çıkarma. İlk önce çarpmalar, sonra çıkarmalar. Buradaki terimleri çarparsak dikkat edin. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. 4 ile de 1'leri çarparsam 4 geldi. 4 artı 4'ten cevabımız da 8 yaptı. Devam ediyorum. Peki bu delta denen şey ne işe yarar? Şimdi burada onu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar delta unutmayın size sakın. Sakın unutmayın. Şöyle yazalım. Delta. Delta dediğimiz şey bize delta köklerin varlığından haberdar eder. Köklerin varlığından haberdar eder. Haberdar eder. Yani siz delta sayısını bularak bir denklemde kaç tane kök olduğunu bulabilirsiniz. Evet, başlayalım. Eğer ki deltamız sıfırdan büyükse, yani delta pozitifse unutmayın ki ikinci dereceden denklemin iki farklı reel kökü vardır. İki farklı reel kök. Bunlar da genelde şöyle gösterilir arkadaşlar. X1, x2. Hani ne demek bu? Birinci kök, ikinci kök anlamında. İndislerden korkmak yok. Eğer ki delta sıfıra eşitse ikinci dereceden denklemin bir tane farklı kökü vardır. Ki bunun ismi arkadaşlar, bunun ismi çakışık köktür. Tamam mı? Çakışık köktür. Şimdi ben burada ne demek istiyorum? Şimdi daha kök bulmayı görmedik ama hepimiz TYT'den hatırlıyoruzdur eminim. Mesela karşımızda şöyle bir denklem olsa. Şuraya yazalım.
X kare eksi 4x artı 4. Ben size diyorum ki bana bu denklemdeki x değerini bulun. TYT'den bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Çarpanlara ayırarak buluyorduk. O zaman çarpanlara ayırıyorum. Sol taraf x'e x, sağ taraf çarpımları 4, toplamları eksi 4 olacak şekilde iki tane sayı alın. Eksi 2'ye eksi 2. Peki bu durumda hatırlarsanız x'lerin katsayıları 1 iken direkt şuradaki sayıların ters işaretini almıyor muyduk? Evet. Bu durumda birinci kök kaç geldi? 2. İkinci kök kaç geldi? Yine 2 geldi. İki tane kökte 2 gelmedi mi? Bakın dikkat edin. Totalde burada elimize iki tane kök geldi ama bu iki kökün ikisi de aynı. Bu ne demek? Bir tane farklı kök demek ve bunun ismi de çakışık köktür işte. Yani iki tane aynı kök gelirse arkadaşlar bunun ismi çakışık kök. Çakışık kök demek de delta sıfır eşit demektir. Unutmayın sakın, tamam. Geçiyorum. Delta sıfırdan küçük olursa. Bakın bunu bazen karıştıran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar delta sıfırdan küçükse reel kök yoktur. Kök yoktur değil, reel kök yoktur. Ama karma sayılar kök vardır. Bir sonraki mevzularda onları inceleyeceğiz, tamam mı? Reel kök yoktur. Reel kök yoktur. Karmaşık kök vardır. Karmaşık kök. Bu arada şunu da lütfen karıştırmayalım. Karmaşık kök vardır dedik ya. Her yerde delta sıfırdan küçük olunca, yani delta bir yerde sıfırdan küçük olunca orada hemen karmaşık kök aramayacağız. Karmaşık kökleri sadece karmaşık sayılarda ayıracağız arkadaşlar. Sadece orada arayacağız. Diğer hiçbir konu bunu aramayacağız, unutmayın. Siz her zaman karma sayılar dışında matematikteki her konuda mutlaka reel sayılar işlem yaparsınız. Ve reel sayılar işlem yaparken şunları baz alacaksınız, tamam mı? Bunu baz almayacaksınız. Bu karma sayılarda. Şu karma sayılarda. Şimdi bunları söyledik. Bunları söyledik. Şimdi burada başka söylenecek bir şey var mı? Delta'nın köklerin varlığından bahsettiğini söyledik. Eğer ki sıfırdan büyükse iki farklı kök var. Sıfır eşitse çakışık kök var. Sıfırdan küçükse kök yoktur. Burada söylenecek başka bir şey yok. Lütfen konuyu daha fazla abartmayın. Tekrar söylüyorum. Reel kök yoktur dedik. Karmaşık kök vardır dedik. Lütfen tekrar söylüyorum. Karmaşık kökleri sadece karmaşık sayılarda arayın. Başka yerde aramayın. Tamam mı? Tamam. Devam ediyorum şimdi. Hadi bakalım sorulara geçtik. Şimdi denklemin iki farklı reel kökü varsa A'nın aralığı demiş. Denklemin iki farklı reel kökü varsa. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bazen şunu da söyleyebiliyorlar. Şu üçüncü kağıda geri dönersek. Şimdi şunların yerine size bu ifadeleri şöyle açıklayabilirler. Şimdi ikinci dereceden denklemin iki farklı reel kökü varsa kök nerede bulunur arkadaşlar? Çözüm kümesinde. Senin elinde iki farklı kök varsa o zaman çözüm kümesi kaç elemanlı? 2 elemanlı. Yani delta sıfırdan büyükken çözüm kümesi 2 elemanlı diyebilirsin. Tamam mı?
Ya da senin burada bir tane kökün yok mu? Kök nerede bulunuyor? Çözüm kümesinde. O zaman delta sıfıra eşitken senin çözüm kümen bir elemanlı diyebilirsin. Dikkat edin, reel kök yok diyoruz. Bu durumda delta sıfırdan küçükken çözüm kümesi boş kümedir diyebilirsin. Tamam mı? Tamam. Geçtim bunu. Bunu geçtim. Evet. Denklemin iki farklı reel kökü varsa A'nın aralığı. İki farklı reel kök demek ne demekti? Delta sıfırdan büyük demekti. O zaman hemen delta sıfırdan büyük yapacağız. Yapıyorum. Delta sıfırdan büyük olacak. Peki delta neydi? B kare eksi 4AC. O zaman bu sorunun çözümü için benim nelere ihtiyacım var? B'ye, A'ya ve C'ye. B neydi? Söyleyin bakalım. X'in katsayısı ama işareti beraber. O zaman burada B'miz eksi 2. A neydi arkadaşlar? 1. O A'yı sakın bu A'yla karıştırmayın. O A sabit. Yani x karenin başındaki A arkadaşlar. Tamam mı? X karenin katsayısında hiçbir şey olmadığı için buradaki A değeri 1. O zaman A'mız 1. Peki C'miz neydi? Sağında solunda x olmayan terim değil miydi? Denkleme bakın. Sağında solunda x olmayan terim hangisi? A artı 1. Bunun tamamı. Sadece A veya 1 değil. Tamamı. O zaman C değerimiz de A artı 1 geldi. Alın yerine yazın. Eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı A1 C A artı 1 büyüktür 0 ise. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı 1 ile artı 1 çarparsam A artı 1 geldi. Eksi 4'ü içeri dağıtıyorum. Dağıtırsam dikkat edin, sakın çıkarmak yok. İşlem önceliği ilk önce unutmayın sakın. 4 eksi 4A eksi 4 büyüktür 0 geldi. 4'ler mi götürdü mü? Götürdü. Bu durumda eksi 4A büyüktür 0 ise ne yapıyorum? A'yı yalnız bırakabilmek için her iki tarafı da eksi 4'e bölüyorum. Her iki tarafı da eksi 4'e bölersem gitti mi 4'ler? Gitti. Peki eşitsizliklerde her iki tarafı negatif bir sayıya bölünce eşitsizlik ne yapardı arkadaşlar? Yön değiştirdi. O zaman senin A değerlerin sıfırdan küçük sayılarmış. Peki ben bunu aralık olarak nasıl yazacağım? Eksi sonsuzla sıfır aralığı. Tamam mı? Geçtim ikinci soruya. Şimdi ikinci soruda denklemin çakışık iki reel kökü var diyor. Buna göre m kaçtır? Çakışık kök demek ne demektir arkadaşlar? Delta'nın sıfıra eşit olma durumu. Hemen delta'yı yani b kare eksi 4ac'yi sıfıra eşitle. Peki b, a, c dediğimiz değerler neydi? Uzatmayalım artık. B dediğimiz değer x'in katsayısı yani eksi 2. O zaman eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a neydi? X karenin katsayısı yani 1. C neydi? Sağında solunda x olmayan terim yani m eşittir 0. İşlemlere başla. Eksi 2'nin karesi 4 artı 4. Eksi 4 ile m'yi çarptık. Eksi 4m yaptı. Eşittir 0'dan at karşı tarafa 4 eşittir 4m'den. M'miz ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Çekebilirsem. Evet çektim. Çektim. 3. 3.
Ne diyor denklemde bize? Oradaki denklemin reel kökü olmadığına göre m'nin en büyük tam sayı değeri. Reel kök yoksa delta neydi arkadaşlar? Sıfırdan küçüktü. Hemen delta'yı sıfırdan küçük yaptık. Peki delta neydi? B kare eksi 4ac sıfırdan küçük oldu. Tamam mı? Tamam. Peki b ne? X'in katsayısı yani 2. 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı. A'mız ne? X karenin katsayısı hiçbir şey yoksa kaçtı? 1. Çarpı C'miz ne? Sağında solunda x olmayan sayı yani 2 eksi m. 2 eksi m. Küçüktür 0. İlk önce çarpma. Eksi 4'ü içeri dağıt. Dağıtırsan 4 eksi 4 çarpı 2'den eksi 8. Eksi 4 çarpı eksi m'den artı 4m küçüktür 0 geldi. 4 eksi 8 ne yaptı? Eksi 4 yaptı. Eşitsizliği çözebilmek için aldık eksi 4'ü karşı tarafa attık. 4m küçüktür 4 geldi. Her tarafı 4'e böldük. M küçüktür 1 geldi. Peki m birden küçükse o zaman m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? 0'dır. Geldim diğer ifadeye. Arkadaşlar bu soru işte verdiğim o uyarı ile ilgili olan soru. Unutmayın mutlaka bir denklemde delta hesabı yapabilmek için ne olması gerekiyor? O denklemin sıfır eşit olması gerekiyor. Şimdi diyor ki bana fx fonksiyonu bu. Ve fx eksi 2 eşit. Otomatikman bu fonksiyon eksi 2 eşit değil mi arkadaşlar? Yaz. X kare eksi 4x artı m eksi 2 eşit. Bana diyor ki bu denklemin çözüm kümesi bir elemanlıysa hatırlayın ikinci sayfadan. Eğer ki denklemin çözüm kümesi bir elemanlıysa bu ne demekti? Çakışık kök demekti. Yani delta sıfıra eşit olacak demekti. Ama hatırlayın bir denklemin deltasını hesaplayabilmek için bir tarafı sıfır olma şartı vardı. Bunu al karşı tarafa at. Bu durumda x kare eksi 4x artı m artı 2 eşittir 0 mı geldi? Peki delta neydi? B kare eksi 4ac hocam. B kare eksi 4ac. B ne? X'in katsayısı yani eksi 4. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı A'mız x karenin katsayısı 1. C'miz sabit sayı yani sağında solunda x olmayan sayı eşittir 0. Hemen eksi 4 içeri dağıt. Bu durumda 16 eksi 4m eksi 8 eşittir 0'dan 16'dan 8 çıktı 8 kaldı. Eksi 4m'yi de karşı tarafa attım artı 4m yaptı. M de bu durumda 2 geldi. Tamam mı? Geçiyorum 5. sorumuza geçebilirsek. Evet geçtim. Diyor ki bana denklemin iki kökü çakışık ise. Bak iki kök çakışık demek ne demek? İki kök aynı kök demek. Arkadaşlar çakışık demek aynı demek. Bunu unutmayın tamam mı? Aynı. Çakışık demek aynı demek. İki kökü çakışık olduğuna göre buna göre m'nin alabileceği değerler kümesi nedir? Şimdi arkadaşlar soruyu bir inceleyelim. Şimdi bu denklemin sıfıra eşit olması için ya bunun sıfır ya da bunun sıfır olması gerekmiyor mu? X'ten bir tanesi doğru mu? Peki bu ifade sıfıra eşitse o zaman x değeri 4 mü geldi? Ha, şimdi x değeri 4 geldiyse ve bu denklemin iki kökü aynıysa bak dikkat et bu birinci kök değil mi?
Birinci kök 4 geldi. Demek ki iki kök aynıysa ve bir kök 4 ise demek ki buradan da bir kök 4 gelecek demektir. İki kök aynı gelmesi için. Peki 4 bu denkleminde bir köküyse o zaman bu denklemi sıfır eşitlemesi gerekmiyor mu? Hemen x gördüğü yere 4 yaz. Yazarsan 16 artı 4m artı 36 eşittir 0 geldi. Hatırlayın kök demek ne demekti? Denklemi yerine yazılıp ve 0 eşitleyen sayıydı. Topladık bunları kaç yaptı? 52 yaptı. 4m artı 52 eşittir 0 ise attım karşı tarafa. 4m eşittir eksi 52'den m kaç geldi? Eksi 13 geldi. Şimdi bir bu. İkincisi. Ama şöyle bir ihtimal yok mu? Şimdi diyelim ki 4 buradan bir kök geldi ve diyelim ki bu 4'ün diğer aynı olan kökü burada da var. Bu durumu inceledik. Ya bunların kökleri sadece kendi içerisinde aynıysa? Diyelim ki bunların kökleri 6'ya 6 geldi. Olamaz mı? Bu da olur. Peki size benden bir soru. Bu denklemin kendi başına bak. Şuradaki denklemin yani x kare artı mx artı 36 denkleminin kökleri kendi başına çakışıksa yani 6'ya 6, 5'e 5, 4'e 4 ise o zaman bu denklemin deltası ne olmak zorunda arkadaşlar? 0 eşit olmak zorunda değil mi? Değil mi? Diğer bir ihtimal de bu. Şimdi bak baştan tekrar ediyorum. Birinci ihtimal şuydu. Bu 0 eşitse x 4 gelecek. Denklemin çakışık yani aynı iki kökün olması için o zaman buradan 4 geldiyse bir ihtimal şu. Burada da 4 gelir. 4 buradan geldi. 4 buradan geldi. 2 tane kök geldi. Bütün denklem adına. Aynı iki tane kök geldi. Peki ikinci ihtimal ne? İkinci ihtimal şu. Bir kök buradan geldi 4. Ama diyelim ki burada 4 yok. 6'ya 6, 5'e 5, işte 8'e 8 iki tane kök geldi. Gelemez mi? Gelir. Peki bu durumda yine çakışık kök olmuş olmaz mı? Yine olur. İşte şimdi o durumu inceliyorum. Diyorum ki bu denklemin böyle bir durumda karşı karşıya kalınırsa bu denklemin deltası ne olmak zorunda? 0 eşit olmak zorunda. Delta neydi? B kare eksi 4AC'ydi. Hemen B'yi AC'yi çek. B ne? M. M'nin karesi. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz 36 eşittir 0. Bunları çarparsanız arkadaşlar eksi 144 yapar. Attım karşı tarafa artı 144 yapar. Peki size sorum şu. Neyin karesi 144? 12'nin hocam. Veya eksi 12'nin hocam. O zaman M'nin gelen değerleri arkadaşlar 3 taneymiş. Bir 12, bir eksi 12, bir de 13. Bu durumda M'nin alabileceği değerleri bulmuş olduk. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldim. Diğer videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.